Hocam.
Gel Selim.
Buyurun hocam.
Ne bu?
Sabah gazetede ilanı gördüm. Daha önce teklif etmiştim zaten ama sizden ses çıkmayınca üstelemek istemedim. Belki bir faydası olur.
Sen al şunu. Daha evlenip yuva kuracaksın, çoluk çocuğa karışacaksın. Lazım olur bu para sana.
Aman hocam Allah göstermesin. O taraklarda hiç bezim yok benim. Bu para sizin. Babamı burada tedavi etmiştiniz, hatırladınız mı? Beş kuruş paramız yoktu. Yurt dışından getirdiğiniz o kadar ilacı aylarca cebinizden ödediniz. Babam sizin sayenizde birkaç yıl daha rahat yaşadı.
Toprağı bol olsun.
Ayrıca beni bu hastaneye aldığınız için de minnettarım. Bana hala güvendiğiniz için.
Güvenmez olur muyum hiç? Sen benim en parlak öğrencilerimdendin.
Son olaydan sonra pek de parlak sayılmayacağız herhalde. Baksanıza. Bana dava açmaya hazırlanıyorlar.
Sen kendini bildikten sonra başkasının biçtiği değere ne ihtiyacın var ki?
Sağ olun hocam.
Sen de sağ ol oğlum. Sağ ol.
Hmm, Selim.
Ne haber?
Babamla konuştum. Çok sağ ol.
Ne demek ya, lafım olur.
Ya tabii ki lafı olur. Mecbur değildin. Senin de zor bir dönemden geçtiğini biliyorum Selim.
Boş ver. Para işte gelir de gider de. Yeter ki bir işe yarasın.
Sağ ol be. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Senin değiştiğini düşünüyordum biliyor musun? Para seni bozdu sanmıştım. Hatta biraz gıcık bile olmuştum sana.
Bak sen. Dökül dökül başka?
Değişmemişsin.
Haklısın. Belki de değiştim. Ama burada çalışmak, yıllar sonra sizleri görmek, eski günleri falan hatırladım. Hazır bir araya gelmişiz. Bir daha dağılmayalım Yelda. Ben bu hastaneyi ayakta tutmak için elimden ne geliyorsa yaparım. Sen nasılsın? Yıllar sonra Şafak, Cem falan.
Ne demek o anlamadım.
Bal gibi anladın işte. Nasılsın diyorum.
Selim, burada geçmişi kurcalamayacağız herhalde değil mi? Ayrıca bu söylediğin çok geçmişte kaldı. Lütfen.
İyi tamam sustum. Merak etme ağzım mühürlü.
Selim bak gözünü seveyim.
Tamam dedim Yelda.
İyi. İyi tamam. Benim içeride biraz işlerim var. Görüşürüz sonra.
İyi kaç bakalım. Hocam.
Gel Selim.
Buyurun hocam.
Ne bu?
Sabah gazetede ilanı gördüm. Daha önce teklif etmiştim zaten ama sizden ses çıkmayınca üstelemek istemedim. Belki bir faydası olur.
Sen al şunu. Daha evlenip yuva kuracaksın, çoluk çocuğa karışacaksın. Lazım olur bu para sana.
Aman hocam Allah göstermesin. O taraklarda hiç bezim yok benim. Bu para sizin. Babamı burada tedavi etmiştiniz, hatırladınız mı? Beş kuruş paramız yoktu. Yurt dışından getirdiğiniz o kadar ilacı aylarca cebinizden ödediniz. Babam sizin sayenizde birkaç yıl daha rahat yaşadı.
Toprağı bol olsun.
Ayrıca beni bu hastaneye aldığınız için de minnettarım. Bana hala güvendiğiniz için.
Güvenmez olur mu hiç? Sen benim en parlak öğrencilerimdendin.
Son olaydan sonra pek de parlak sayılmayacağız herhalde. Baksanıza. Bana dava açmaya hazırlanıyorlar.
Sen kendini bildikten sonra başkasının biçtiği değere ne ihtiyacın var ki?
Sağ olun hocam.
Sen de sağ ol oğlum. Sağ ol.
Hmm, Selim.
Ne haber?
Babamla konuştum. Çok sağ ol.
Ne demek ya, lafım olur.
Ya tabii ki lafı olur. Mecbur değildin. Senin de zor bir dönemden geçtiğini biliyorum Selim.
Boş ver. Para işte gelir de gider de. Yeter ki bir işe yarasın.
Sağ ol be. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Senin değiştiğini düşünüyordum biliyor musun? Para seni bozdu sanmıştım. Hatta biraz gıcık bile olmuştum sana.
Bak sen. Dökül dökül başka?
Değişmemişsin.
Haklısın. Belki de değiştim. Ama burada çalışmak, yıllar sonra sizleri görmek, eski günleri falan hatırladım.
Hazır bir araya gelmişiz. Bir daha dağılmayalım Yelda. Ben bu hastaneyi ayakta tutmak için elimden ne geliyorsa yaparım.